dört Kurumlar Vergisi, dördüncü Kısım Analitik Özeti, Ortak Hükümler. Bu analitik inceleme, kurumlar vergisi mevzuatının temel taşlarını oluşturan oranlar, indirimler, yatırım teşvikleri, sermaye hareketleri ve vergi mahsubu gibi kritik konuları düzenleyen kanun maddelerinin kapsamlı bir analizini sunmaktadır. Analizde, vergi oranlarının farklı sektör ve faaliyetlere göre nasıl değiştiği, yatırım teşviklerinin işleyişi, sermaye azaltımının vergisel sonuçları, yeni getirilen asgari vergi uygulaması ve vergi mahsup mekanizmalarının detayları incelenmektedir. birinci Kurumlar Vergisi ve Geçici Vergi Oranları, Madde otuz iki. Kurumlar vergisi sisteminin temel oranlarını ve bu oranlarda yapılan indirimleri düzenleyen bu madde, farklı mükellef grupları için farklılaştırılmış bir vergilendirme rejimi öngörmektedir. Genel ve sektörel oranlar. Standart oran, kurum kazançları üzerinden alınan kurumlar vergisi için genel oran yüzde yirmi beş olarak belirlenmiştir. Yüksek oranlı sektörler, finans sektörünün belirli segmentlerinde faaliyet gösteren kurumlar için daha yüksek bir oran uygulanmaktadır. Bu oran yüzde otuz olup, aşağıdaki kurumların kazançları için geçerlidir. Bankalar. altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanun kapsamındaki finansal kiralama, faktoring, finansman ve varlık yönetim şirketleri. Elektronik ödeme ve para kuruluşları. Yetkili döviz müesseseleri. Sermaye piyasası kurumları. Sigorta, reasürans ve emeklilik şirketleri. Yap işlet devret, Y I D ve kamu özel işbirliği, K Ö İ, modelleri çerçevesinde proje yürüten şirketler. Faaliyete dayalı vergi indirimleri. Kanun, belirli ekonomik faaliyetleri teşvik etmek amacıyla oran indirimleri sunmaktadır. Bu indirimler, standart vergi oranı üzerinden hesaplanır ve birbirini dışlamayan durumlarda kümülatif olarak uygulanabilir. İndirim türü. İndirim oranı. Uygulama koşulları. Halka arz teşviki. iki puan indirim. Payları Borsa İstanbul'da ilk defa en az yüzde yirmi oranında halka arz edilen kurumların, belirli finansal kuruluşlar hariç, kazançlarına, halka arzın yapıldığı hesap döneminden itibaren beş hesap dönemi boyunca uygulanır. İhracat teşviki. beş puan indirim. Kurumların münhasıran ihracattan elde ettikleri kazançlara uygulanır. Aracılı ihracat sözleşmesiyle imalatçı veya tedarikçilerin dış ticaret sermaye şirketleri üzerinden yaptığı ihracat gelirleri de bu kapsama dahildir. Sanayi üretimi teşviki. bir puan indirim. Sanayi sicil belgesine sahip ve fiilen üretim faaliyetiyle iştigal eden kurumların, münhasıran üretim faaliyetinden elde ettikleri kazançlara uygulanır.
Önemli not, ihracat kazancı aynı zamanda üretim faaliyetinden elde edilmişse, mükellef sadece beş puanlık ihracat indiriminden faydalanabilir, bu durumda bir puanlık üretim indirimi ayrıca uygulanmaz. Tüm bu indirimler, diğer indirimler, örneğin yatırım teşviki, uygulandıktan sonra kalan vergi oranı üzerine tatbik edilir. Cumhurbaşkanı yetkileri. Cumhurbaşkanı, kanunun verdiği yetki çerçevesinde vergi oranlarında düzenleme yapma hakkına sahiptir. Geçici vergi oranını beş puana kadar indirebilir veya kanuni seviyesine geri getirebilir. Yabancı ulaştırma kurumları için vergi oranını, karşılıklılık esasıyla, sıfıra kadar indirebilir veya kanuni oranın bir katını geçmeyecek şekilde yeni bir oran belirleyebilir. KOBİ statüsündeki sanayi işletmelerinin birleşmelerinde, üretim faaliyetinden elde edilen kazançlar için kurumlar vergisi oranını yüzde yetmiş beşe kadar indirimli uygulatmaya yetkilidir. İkinci indirimli kurumlar vergisi ve yatırım teşvikleri, madde otuz iki A. Bu madde, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından verilen yatırım teşvik belgeleri kapsamındaki yatırımlardan elde edilen kazançlara yönelik indirimli kurumlar vergisi uygulamasını düzenler. Temel mekanizma, teşvik belgeli yatırımlardan elde edilen kazançlara, yatırımın faaliyete geçtiği hesap döneminden itibaren, devletin yatırıma yaptığı katkıyı ifade eden yatırıma katkı tutarına ulaşılıncaya kadar indirimli kurumlar vergisi uygulanır. Kapsam dışı sektörler ve yatırımlar. Finans ve sigortacılık sektörleri. İş ortaklıkları ve taahhüt işleri. dört bin iki yüz seksen üç ve üç bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanunlar kapsamındaki yatırımlar. Rödovans sözleşmelerine bağlı yatırımlar. Yatırıma katkı tutarının kullanımı. Standart uygulama, yatırıma katkı tutarı, yatırım faaliyete geçtikten sonra elde edilen kazançlara indirimli oran uygulanarak kullanılır. Diğer faaliyetlerden elde edilen kazançlara mahsup, Cumhurbaşkanı kararıyla, hak edilen toplam yatırıma katkı tutarının yüzde ellisini ve hak edilen katkı tutarını geçmemek şartıyla, yatırım tamamlanmadan önce kurumun diğer faaliyetlerinden elde ettiği kazançlara indirimli vergi oranı uygulanarak katkı tutarının erken kullanımına izin verilebilir. Diğer vergi borçlarından terkin, yatırım teşvik belgesi kapsamındaki harcamaya katkı oranının uygulanmasıyla bulunan tutarın yüzde onluk kısmı, belirli şartlarla, Ö T V ve katma değer vergisi hariç, diğer vergi borçlarından terkin edilebilir. Bu durumda, terkin edilen tutarın bir katına isabet eden yatırıma katkı tutarından vazgeçilmiş sayılır. Cumhurbaşkanı yetkileri. Cumhurbaşkanı, yatırım teşvik sisteminin parametrelerini belirlemede geniş yetkilere sahiptir. Bu yetkiler, illeri ve ilçeleri sosyoekonomik gelişmişlik düzeyine göre gruplandırma, yatırıma katkı oranını, yüzde elliyi geçmemek üzere, ve indirimli vergi oranını belirleme, yatırım harcamaları içindeki belirli kalemlerin oranlarını sınırlama gibi konuları kapsar.
Üçüncü sermaye azaltımının vergilendirilmesi, madde otuz iki B. Kurumların sermaye azaltımına gitmesi durumunda vergisel sonuçları, sermayeye eklenen öz sermaye kalemlerinin niteliğine ve sermayede kalma süresine göre farklılık göstermektedir. beş yıllık süre kriteri. beş tam yıl geçtikten sonra azaltım. Sermayeye eklenen öz sermaye kalemlerinin üzerinden beş tam yıl geçtikten sonra sermaye azaltılırsa, azaltılan tutarın hangi sermaye unsurundan, nakdi aynı sermaye, vergiye tabi öz sermaye kalemleri V B, geldiği, bu unsurların toplam sermayeye oranı dikkate alınarak oransal, prorata, olarak tespit edilir. beş tam yıl dolmadan azaltım. beş yıllık süre dolmadan sermaye azaltımı yapılması durumunda, azaltımın aşağıdaki sırayla yapıldığı kabul edilir, şelale yöntemi. bir Kurumlar vergisine ve kar dağıtımı stopajına tabi tutulacak öz sermaye kalemleri. iki Sadece kar dağıtımı stopajına tabi tutulacak öz sermaye kalemleri. üç Vergilendirilmeyecek olan aynı ve nakdi sermaye. Bu sıralama, vergiye en çok tabi olan unsurun sermayeden ilk çekilen unsur olduğunu varsayarak vergi matrahının korunmasını amaçlar. Geçmiş yıl zararlarının mahsubu, eğer sermaye azaltımı geçmiş yıl zararlarını mahsup etmek amacıyla yapılıyorsa, azaltıma konu edilen sermaye unsurları yukarıdaki kurallara göre tespit edilse dahi bu tutarlar üzerinden vergi kesintisi, stopaj, yapılmaz. Dördüncü Yurt içi asgari kurumlar vergisi, madde otuz iki C. Bu madde, kurumların yararlandıkları istisna ve indirimler ne olursa olsun, belirli bir asgari seviyede vergi ödemelerini sağlamak amacıyla getirilmiştir. Temel kural, hesaplanan kurumlar vergisi, indirim ve istisnalar düşülmeden önceki kurum kazancının, ticari bilanço kârı kanunen kabul edilmeyen giderler, yüzde onundan az olamaz. Asgari vergi matrahından düşülebilecek istisnalar, asgari vergi hesaplanırken, yüzde onluk oranın uygulanacağı matrahtan bazı istisna ve indirimler düşülebilir. Bunlar arasında iştirak kazançları istisnası, Ar-Ge ve tasarım indirimleri, serbest bölge ve uluslararası gemi sicili kazançları gibi kalemler yer almaktadır. Muafiyet, ilk defa faaliyete başlayan kurumlar, faaliyete başladıkları hesap döneminden itibaren üç hesap dönemi boyunca bu madde hükümlerinden muaftır. Cumhurbaşkanı yetkisi, Cumhurbaşkanı, yüzde onluk oranı sektörler, iş kolları veya üretim alanları bazında sıfıra kadar indirmeye veya bir katına kadar artırmaya yetkilidir. beşinci Vergi mahsup mekanizmaları, madde otuz üç ve otuz dört. Bu maddeler, mükelleflerin hem yurt dışında hem de yurt içinde ödedikleri vergileri, Türkiye'de hesaplanan nihai kurumlar vergisinden nasıl mahsup edebileceklerini düzenler. Yurt dışında ödenen vergilerin mahsubu, madde otuz üç.
Kural: yabancı ülkelerde elde edilen ve Türkiye'de vergilendirilen kazançlar için yurt dışında ödenen kurumlar vergisi ve benzeri vergiler, Türkiye'de hesaplanan kurumlar vergisinden indirilebilir. Mahsup sınırı, mahsup edilecek tutar, yurt dışı kazanca Türkiye'deki kurumlar vergisi oranının uygulanmasıyla bulunacak tutarı aşamaz. İleri taşınma, ilgili dönemde mahsup edilemeyen vergiler, takip eden üçüncü hesap dönemi sonuna kadar indirim konusu yapılabilir. Belgelendirme, vergi ödemesinin yapıldığı, yetkili makamlardan alınmış ve mahallindeki Türk konsoloslukları tarafından tasdik edilmiş belgelerle tevsik edilmelidir. Aksi takdirde mahsup yapılamaz. Yurt içinde kesilen vergilerin mahsubu, madde otuz dört. Kural: Beyannamede gösterilen kazançlardan kaynakta kesilmiş olan vergiler, stopaj, beyanname üzerinden hesaplanan kurumlar vergisinden mahsup edilir. İade süreci, mahsup edilecek vergilerin hesaplanan kurumlar vergisinden fazla olması durumunda, aradaki fark mükellefe iade edilir. Mükellefin, vergi dairesinin bildirim yazısını tebliğ tarihinden itibaren bir yıl içinde iade için başvurması gerekir. Bu sürede başvurulmazsa iade hakkı düşer. Bakanlık yetkisi, Hazine ve Maliye Bakanlığı, iadeyi mahsuben veya nakden yapmaya, iadeyi inceleme veya yeminli mali müşavir raporuna bağlamaya ve iade için gerekli belgeleri belirlemeye yetkilidir. altıncı Diğer hükümler, madde otuz beş ve otuz altı. Muafiyet ve istisnaların sınırı, madde otuz beş, bu madde, vergi kanunlarının üstünlüğü ilkesini tesis eder. Buna göre, kurumlar vergisine ilişkin muafiyet, istisna ve indirimler ancak Kurumlar Vergisi Kanunu, Gelir Vergisi Kanunu veya Vergi Usul Kanunu'nda yapılacak düzenlemelerle getirilebilir. Diğer kanunlarda yer alan bu tür hükümler geçersizdir. Uluslararası anlaşma hükümleri bu kuralın istisnasıdır. Yürürlükten kaldırılan hükümler, madde otuz altı, bu madde ile üç Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli ve beş bin dört yüz yirmi iki sayılı eski Kurumlar Vergisi Kanunu yürürlükten kaldırılmıştır.